Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Şimdi Türkiye'de birçok oyun oynanıyor. Hala bu topraklarda gözü olan çok insanlar var. Ee, hala kendi toprakları olduğunu düşünenler var ve hedefleri hala Türkiye. Mesela Ermeniler, Rumlar, Siyonizm. İşte Doğu'da bakıyorsun Büyük Orta Doğu Projesi kurma, GAP projeleri. Burada bakıyorsun İznik'teki işte ikinci Vatikan yapma dertleri. Bunlar benim fikirlerim, yani şahsi fikirlerim. Bir yere dayalı değil, öyle diyelim. Ondan sonra bazen de bakıyorsun böyle Kocaeli'de çok var bu Ermeni, Rum köylerine yeni geriden gelip yerleşmeler. İşte İstanbul'un havası çok bunalttı, geldim yerleştim. İşte Avrupa'dan sağdan soldan gelip de biliyorsunuz artık yabancılara kanunlarla yerler satılıyor, açıldı artık. Vatandaşlık da veriliyor. Adam geliyor Yunanistan'dan, adam geliyor Ermenistan'dan, adam Avrupa'dan geliyor. Alman Alman zannediyorsun sen bunu. Ya Türkiye çok güzel yerleştim Rusya'dan da. Türkiye çok güzel yerleştim diyor. İşte diyor vatandaşı da oldum diyor. Ben artık burada doğa bir hava yaşayacağım diyor. Avrupa kötü diyor. Vesaire. Yani bu birçok e, çeşitli böyle yerleşimler görüyorsunuz. Genelde bunlar tarihi köylere yerleşiyorlar. Eski Rum Ermeni köylerine yerleşiyorlar. Ondan sonra eski mezarlıkların etraflarına hep yerleşiyorlar. Bunlar gözcü, bunlar ajan. Çok dikkat edin. Bunların çok samimi diye güvenmeyin. Daha bugün başımızdan geçti bizim öyle bir olay. Ondan sonra bazen bakıyorsunuz e, farklı konumlarda ilim adamı olarak gelmeye çalışıyor. Bilim adamı olarak gelmeye çalışıyor. Veya bakıyorsunuz e, bir şeyler din öğreteceğim diyor. Hayır severim diyor. İşte eskiden biliyorsunuz Rotary kulüpleri vesaireler bayağı bir şeyler vardı. Bunların şimdi artık e, sabataycı dediğimiz Müslüman gözüküp de Yahudi olanlar, ondan sonra Müslüman gözüküp Ermeni olanlar niceleri var. Bu oyunlar var. Eğer birileri gelip de sizin köyünüze ya burası çok güzel deyip zaten artık herkes de bu toprak milliyetçiliğini, toprak milliyetçiliğini bıraktı. Parayı verene veriyor. Yani her şeyi verecek hatta parasını verse o hale geldi. İnsanlarda ahlak değeri kalmadı, vatan sevgisi, devlet sevgisi kalmadı. Yani ben parama bakarım diyor. Bu yönetimde de var, orada da var, burada da var, her yerde var. Ondan dolayı parayı alıyor, toprakları satıyorlar ve sonradan da insanlar oraya yerleşiyor ve bunların da samimiyetlerine güveniyorlar. Bunları içlerine alıyorlar, hanelerine alıyorlar. Çok dikkat edin. Türkiye'de ajanlar çok geziyor. Çünkü bu ülkede gözleri var. Bu ülkede gözleri var. Ve Allah göstermesin bir savaş olursa, bir savaş olursa Bir şey olursa bunlar içten yıkmak için elinden geleni yapacaklar. Hani biraz daha böyle paranoya yaparsak belki de silah saklıyorlar, belki de farklı şeyler bilen saklıyorlar, hiç bilemezsin. Ama bilmiyor musunuz Kıbrıs'ta bir rahip, bir rahip, bir papaz, şimdi kötü konuşacağım, cehenneme direkt olsun. Kıbrıs'taki şeyi liderliği yaptı. Ondan sonra Osmanlı yıkılırken, Kurtuluş Savaşı verirken bu ülke hem bu içerideki Ermenilerle hem bu papazlarla hem bu milletle savaştı. E, en sonda görmüyor musunuz işte hendek çukurları kazıldı, ne cephaneler çıktı, neler yapıldı. Yani acayip şeyler olabilir. Ondan göre samimiyetinizi bunlarla fazla samimi olmayın. Bunların da samimiyetine inanmayın. İkinci kardeşlerim, bir şeyde ne olursa olsun bakın. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ve sünnette yanlış yok. İnsanlar hata yapar. Hocalar, dervişler hata yapar. Onlar onun şahsınındır. Ama kesinlikle Kur'an-ı Kerim ve sünnette yanlış olmaz. O yüzden Kur'an-ı Kerim'e ve sünneti iyi okuyun. Peygamber Efendimizin yaşantısını iyi okuyun. Hadislerini iyi okuyun. Hayatını iyi okuyun. Dine öyle sarılın. Kur'an-ı Kerim'i de iyi okuyun. Allah-u Teala'nın sizden ne istediğini iyi anlayın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin yaşantısıyla. İkincisi de siyasiler ya da devletin değişik kademelerinde insanlar sizi devlete düşman yapmaya çalışır. Kötü yönetebilir. Size çok büyük sıkıntılar da verir. Hatta büyük bedeller de ödeyebilirsiniz. Ama bu devletin, devletin kötü olduğunu göstermez. Toprağımız bizim toprağımızdır. Devletimiz bizim devletimizdir. Kanunlar iyileştirilebilir. İnşallah şeriat gelse. Ama kanunlar iyileştirilebilir, güzelleştirebilir. Bizim ahlakımız düzelirse, biz ahlaken devletimizi iyi yönetecek çocuklarımızı, evlatlarımızı yetiştirirsek devletimiz de düzelir. Ama kesinlikle bu siyasetçilerin yanlışlarından dolayı, devlet adamı kisvesinde gezip de yanlış yapanlardan dolayı devletinize düşman olmayın. Ne olursa olsun bakın Saddam gibi, Saddam ne yaptı? Amerika'yla savaştı. İçindekiler hainler onu vurdu ve düşürdü. Libya ne oldu? Çok güzel bir haldeydi. Ama ne oldu? İnsanlar kendi halkı ve kendi liderini linç etti. Devletini yok etti. Şimdi perişanlar. Köle pazarları kuruldu. Ondan dolayı ne olursa olsun sizi Kur'an'a ve sünnete, maneviyatsızlığa itmeye çalışıyorlar. Bu sakallı takkeli gördüğünüz sünnetsizler. Zamanında astılar. Ondan sonra millet dedi ki ilim adamlarını astı. Çoğu sünnetsizdi belki de. Ondan sonra Vatana, devlete düşman etmeye çalışıyorlar. Sakın, sakın kardeşim, ne olursa olsun biz devletimizin, vatanımızın yanındayız. Kur'an'ımızın, sünnetimizin yanındayız. Size devletin aleyhinde ve kötülüğünde hangi şeyh, hangi hoca, hangi siyasetçi bir şey diyorsa ondan uzak durun. Unutmayın ki biz Irak gibi olmayalım, biz Libya gibi olmayalım. Biz Allah-u Teala ile, ehli sünnet itikadıyla devletimize, milletimize sarılalım. Büyük bir İslam cihan devleti olsun, büyük bir Türkiye olalım, büyük bir Türkiye Cumhuriyeti olalım, büyük bir Türkiye Cumhuriyeti olalım ve Siyonizmi ve zalimleri yıkalım. Dünyaya huzur gelsin inşallah. İnşallah halife, halifelik de yeniden canlansın, İslam birliği sağlansın. İslam birliği ve Türk birliği sağlansın inşallah. Allah'a emanet olun kardeşim. Dediklerimi unutmayın.